Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Biz kızımla baş başa kahvaltı yapacağız. Şöyle omlet yaptım sadece ikimize. Bir de kahvaltılıklardan çıkardım. Ekmek yemeyecekmiş. Aslında küçük bir parça koymuştum ama yemek istemiyormuş. Atılmaz. Ekmek atılmaz annem. Tamam mı? Ekmek atılmaz.
Ben
Tamam yeme. Tamam yeme ama atma, olur mu? O zaman bize afiyet olsun mu Duru?
Aşağı bir şey artık
Evet, abone olmayı unutmayın. <laughs> Duru sizi görünce hemen abone olmayı unutmayın diyor. Neyse, çayımı soğutmadan oturuyorum.
Anne, baba bunu kesti.
Ben keserim. Durucuk reçel istedi. Çıkartmamıştım çilek reçelini. Şimdi böyle yiyor bakın. Ama o ekmeğe sürülür. Öyle yenmez işte.
Şöyle ekmek.
Ben bir bardak daha çay içeceğim. Altını bakın şimdi size ne göstereceğim. Yorumlarınıza bakıyordum çay içerken. Elifçim oraya tül yaptırsana, neden bununla uğraşıyorsun diye yorumlar gelmiş. Korniş yapılmıyor arkadaşlar buraya. Bakın benim kornişim nerede? Eve ilk taşındığımda size göstermiştim ya, bu evin kornişlerini ortaya yapmışlar diye. Perdeyi buraya assam perde ocağın üstüne iniyor. Bakın. Orta yere iniyor yani. Mutfağın ortasına tül inecek. Öyle bir korniş yapmışlar ki bakın şurada. Aradaki mesafe dağlar kadar camla. Hadi şuraya duvara korniş yaptırsam, desem ki tül yaptırsam, o da o zaman yapışık oluyor böyle cama. Yani iki ucu sakallı değnek mi derler. O yüzden ben bu tül storu buraya taktırmıştım. Buraya göre kestirmiştim. Yani bunu yapan müteahhit belki tesadüf beni izliyordur. <laughs> Ne akla hizmet. Dolabın üstünden korniş iniyor. Bak şeyin, davlumbazın üstünden. Nereye inecek o tül? Şeye mi? Ocağı mı kapatacak, değil mi? Hiç siz böyle bir korniş gördünüz mü arkadaşlar? Gerçekten ben de ilk bu evde gördüm. Her evde beni bir şey buluyor biliyorsunuz. Değil mi Duru? Sen böyle korniş gördün mü hiç kızım?
Böyle de ben.
Şaka gibi görüyorsunuz. Müteahhitler, size sesleniyorum.
Açıça, açıça. Ben de anne getireceğim.
Arkadaşlar. <laughs> O yüzden buradan cevap vereyim dedim. Keşke tül olsa da şuraya kısacık şöyle beyaz bir tül yaptırsam ya da kırık beyaz böyle, ama maalesef. Bunu da inşallah çıkarttıracağım. Yollayacağım yıkamaya. Hemen bulaşığı kaldırdım. 2 bardak daha çay içtim. Burada şimdi böyle nohut haşlıyorum arkadaşlar. Şu kara suyunu alıyorum. Köpürüyor çünkü biliyorsunuz. Bugün nohut pilav var. Rıza'ya bayağıdır yapmadım. Çok seviyor. Akşam ıslatmıştım. He yavrum. Çocuk mu uyuyor? Çocuklarını uyutmuş.
Çocuklarını uyutmuş Duru Hanım. Bir 5-6 dakika daha kaynattım, böyle süzdüm şimdi. Buzluktan bir top kıyma çıkartayım. Öğleden sonra pişiririm, acelesi yok. Buzluktan kıyma çıkarırken şu buz kalıbını gördüm. Dolaba aldığımdan beri kullanmadım bunu. Hani biz buz pek kullanmıyoruz ama soğuk kahve yapayım dedim. Daha önce hiç yapmadım. Dışarıda içmişliğim var ama evde yapmadım. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar Nescafe'mi koydum. Şimdi kalıba boşaltacağım. 2 saat sonra sütle deneyeceğim bakalım. Yazın böyle serin serin iyi olur. AVM'de çalışırken içmişliğim var. Ara ara böyle çok sıcaklarda kızlarla içiyorduk. Ama evde yapmadım.
Ama anne, hani biz burada buz tutuyoruz.
Buna evet şimdi anne kahve koyacak anneciğim. Bakalım nasıl olacak Duru.
Peki anne yaşayacak.
Evet, buzluğa koyacağız bunu.
Anne, şurada olursak
Efendim. Onu içecek anne.
içecek.
Hı hı.
Bakın anne bekle.
Bu kadar oldu. Bakın burada ne var? Böyle kedi gibi kıvrılmış bir Duru var. Duru bıcı bıcı yaptı. Diyor ki böyle duracağım diyor. Seni kedi seni.
Ben böyle diyeceğim.
Giyinmeyelim mi?
Dedi böyle diyeceğim.
Saçlarını kurutacağız ya. <laughs> Senin totoşları yerim onun. Sen rahatladın mı?
Yattırdı.
Evet, bıcı bıcı yaptı mis gibi.
Ama ben yattım.
Rahatlamadın mı? Çünkü sudan çıkmak istemedi bu sefer. Biraz daha kalmak istedi ama bayağı suyla oynadık değil mi kızım?
Evet.
Duru'yu uyuttum arkadaşlar. Uykusu gelmişti. Ondan önce bir 50 dakika yürüyüş yaptım. Ben de yoruldum valla. Şimdi de yemeği koydum düdüklüye. O da pişsin. Ondan sonra artık Rıza'nın gelmesine yakın sadece pilav yaparım. Vallahi yorulmuşum. Üstüm başımı değiştirdim Duru'yu yıkadıktan sonra.
Ondan sonra yemek yedik onunla. Dünden yemeğim vardı biraz dolapta. Onu ısıttım. Yanına yoğurtla birlikte ikimiz de güzel karnımızı doyurduk. Şimdi şey yapacağım. Arkadaşlarımı izleyeceğim. Orada biraz oturayım. Soğuk kahve için koymuştum ya buzluğa. Onlara bir bakayım. İyice dondularsa bir sütlü kahve yapayım kendime. Bayağıdır içmedim. Dediğim gibi çok uzun zaman oldu buzlu kahve içmeyeli. Öyle yani, sizde ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Birazdan dün aldığım bezelyeleri temizleyeceğim. Gündeme bomba gibi düştü valla. 2 liraya alan var, 3 liraya alan var, 4'ten alan var. 3 kilosu 10 liradan alan var. Şok oldum gerçekten, ben bayağı bir ciddi pahalı almışım onları. Neyse, sağlık olsun artık, yapacak bir şey yok. Alınmış alınmıştır da biraz daha düşmesini bekleyeceğim. Manavlar evet bir tık daha pahalı oluyor maalesef. Kirazı 20 lira dedim diye şaşıranlar olmuş. Kilosu 8 liradan alanlar var. Ben de dün şaşırdım. <laughs> 20 lira deyince kiraza çok da güzel görünüyordu. Azıcık dedim hani balkonda otururken yeriz dedim ama 10 liralık bir şeye benzemedi tabii yani yarım kilo alınca. Böyle Allah sonumuzu hayır etsin. Her şey ateş pahası. Pazara ben her zaman gitmiyorum biliyorsunuz. 2 haftada bir gidiyorum. Ne bileyim artık pazarlardan toplu almak lazım. En azından buzluğa koyacağımız şeyleri. Öyle bakalım. Neyse biraz arkadaşlarımı izleyeyim. Ondan sonra pilav için daha vakit var. Önce bir yemek pişsin. Sonra da onu temizlerim işte. Başka da bir işim yok bugün. Hava çok güzel. Çocukların izni olsaydı Duru'yu biraz parka getirirdim ama onların izni yarın. Yeşim ablalar da Şule ablaya kalmaya gittiler. Kızları da getirdi, Yaren'le Azra'yı. Azra eve gelmiyor. Soranlar olmuş. Yaren ablasının yanında kalıyor. 2 günde Şule ablada kalacaklar. Perşembe günü dönecekler. Bu arada bugün Duru'nun doğum günü 9 Haziran. Tam 3 yaşına girdi. Bugün ona kutlama yapmadık. Sanırım perşembe falan yapacağız herhalde böyle kendi aramızda. Bir iki bir şey, yanına pasta, büyük bir şey yapmayacağım çünkü çok kalabalık bir doğum günü daveti veremem. Ben de isterim arkadaşlarım, ne bileyim eski apartman komşularım gelsin, herkes gelsin, ben de isterim ama eve de çok fazla insan yığamam şu dönemde. Gelmek isteyen de olmaz diye düşünüyorum. Kimseyi de hani şey bırakmayayım, böyle arada bırakmayayım. Yine böyle aile içi kendi aramızda Durucuğuma bir pasta keseriz. Geçen sene de Ramazan'a denk gelmişti. İftardan sonra yapmıştık. Öyle yani, nasip böyleymiş. Yapacak bir şey yok. Allah nice sağlıklı yaşlar nasip etsin. Kutlarız elbet. Mutfağa gidiyorum tekrar. <laughs> Oradan geldim tekrar oraya gidiyorum. Ayrılamıyorum. Soğuk kahve yapacağım bakalım. Şu bardağı yapacağım. Benim öyle şeffaf bardaklarım yok, latte bardaklarından. İyice donmuş gördüğünüz gibi. Nasıl çıkacak bakalım, inşallah kolay çıkar. Vallahi buzları zor çıkardım arkadaşlar.
<laughs> Altına vurdum vurdum, çocuk uyanacak diye de çok şey yapamadım. Neyse artık. Şöyle bırakalım içine. Kahveler erimeye başladı bakın. Vallahi güzel görünüyor. Balkona geçiyorum. Bir kahve keyfi. Yemek işini hallettim çok şükür. Nohut pişti arkadaşlar. Düdüklüden başka tencereye aldım. Düdüklümü de hemen cifledim. Burada da pilavım hazır. Böyle bol tel şehriyeli. Rıza bu şekilde çok seviyor. Karıştırmadım da henüz. Zaten altını yeni kapattım. Böyle bugün çorba yapmayacağım Duru çünkü bunların ikisini de seviyor. Hatta birazdan ona yoğurtla birlikte yedireceğim. Ne istiyorsun anneciğim? Ne istiyorsun?
Pia.
Başka?
Yok.
Pilavla yoğurt mu sadece?
Hayır, şarkı açacağım.
Tarhana çorbası yapmadım ki bugün.
Anne, o şarkıya.
Efendim. O zaman pilavla yoğurt veriyorum, tamam.
Hayır, pi. Hayır, ben yok çekeceğim.
Duru bugün senin doğum günün mü?
Daha dedim tut, evet.
Doğum günün kutlu olsun.
Daha dedim tut da.
İyi ki doğdun Duru.
İyi ki anne.
İyi ki varsın.
İyi ki varsın anne.
İyi ki benim kızımsın.
İyi ki varsın anne.
<laughs> Doğum günleri üst üste geldi bu hafta. Ama perşembe günü kızıma pasta keseceğiz, değil mi?
Hayır, anne.
Üfleyecek pastasını, değil mi?
Anne, bu da bir hava da açacak.
Efendim. Halalar gelecek, evet. Saat 7.30'a geliyor. Rıza geldikten sonra yemek falan yedik. Şimdi de marketleri gezeceğim. Önce bir şoka gidiyorum. Hem biraz bunu almıştım hem de bir iki alacak bir şey vardı. Önce bir şoka bakalım. Oradan 101'e gireriz. İnsan markete de çıksa iyi geliyor bir 10 dakika gerçekten. Hava da o kadar güzel ki. Kuş seslerini duyuyorsunuz zaten. Benim kek kalıplarından gelmiş arkadaşlar. Bakın bende bu rengi var. 2 tane kalmış burada da. Şöyle terlikler var. Şöyle el rondosu var. Şöyle kavanozlar gelmiş. Kek fanusu var bu şekilde. Şöyle kek kalıpları var bakın. Şunlardan gelmiş.
Eve geldim arkadaşlar. Çok fazla bir şey almadım. Zaten öyle dolaşmak için çıkmıştım. Şu parlatıcıdan istiyordum. Bir yere bir şey döküldüğü zaman bunlar çok iyi oluyor. Benim de bitmişti. Böyle limonlu soda aldım Rıza'ya. 2 tane süt aldım. Bir tane şöyle kepekli grisini aldım. Bunu kahvaltıda falan peynirle seviyorum. Güzel oluyor. Çöp torbası aldım. Banvit'in sosisini aldım. Bayağıdır almadım sosis eve. Zaten çok sık almıyorum biliyorsunuz. Ama canım istedi. Yalan yok. Böyle bir iki tane salçayla kavurup kahvaltıda yerim diye düşündüm. Zararlı. <laughs> Ben de biliyorum ama seviyoruz. Arada böyle alıyoruz biliyorsunuz. Nescafe'm bitmişti. Nescafe klasik alıyorum. Süt tozum evde vardı. Türk kahvem bayatlamış evdeki, zaten 15 gün olacak neredeyse. O yüzden bu Şok'un Yemeneli kahvesini aldım. Kayınvalidemlere de almıştım. Bundan hoşuma gitti. En azından evde bulunsun dedim. Bir paket aldım. Rıza'ya şu twistlerden aldım. Bunları çok seviyor. Dur ya da bir iki tane ıvır zıvır. Böyle bunları yerleştireyim. Çay suyu koydum. Bir çay demleyeceğim. Saat 11'e geliyor. Duru'yu uyuttuğum bir saat oldu arkadaşlar. Ondan sonra bezelyelerimi temizledim. Gördüğünüz gibi bayağı çıktı. Tanesi de çok güzelmiş, iriymiş yani bakın. Yarım saatimi almadı. 2 kilo bir şeydi ama sanırım bir 3 torba çıkar herhalde. 3 poşet ya da 4 poşet bile çıkabilir. Bayağı çıktı bakın.
Parasının hakkını veriyor en azından. <laughs> Pahalı aldık ama olsun, çok güzelmiş vallahi. Çok hoşuma gitti. Şimdi bunları poşetleyeyim. Doğru buzluğa kaldırayım ben. Ondan sonra bir Nescafe içeceğim. Şöyle 4 paket çıktı arkadaşlar. Birer yapımlık koydum. Zaten patatesli havuçlu falan oluyor. Çoğalıyor. Böyle bir 8-9 paket daha koyabilirsem bundan inşallah uygun bulduğum zaman almayı düşünüyorum tekrar. Bezelye yeterli olur. Ondan sonra da önümüzdeki ay falan barbunya koyarım biraz da. Şu biraz fazla olmuş gibi ama olsun. Böyle yani kaldırıyorum artık.
Saat 1'i 20 geçiyor. Rıza az önce gitti yattı. Ben hala oturuyorum. Kızlarla lak lak peşindeyim. Valla sohbet muhabbet derken video işini bu saate bıraktım. Deminden beri de videomu editliyorum arkadaşlar. Ama artık gidiyorum yine. Haberleri izledik akşam. Çocuklara yasak kalktı. Hepiniz duymuşsunuzdur. Velileri yanlarında olmak şartıyla artık çocukların sokağa çıkma yasağı diye bir şey kalmadı. Büyüklere de yani 65 yaş üstüne de ne dedi? Sabah 10'la akşam 8 arası dedi herhalde. Yani normalleşme devam ediyor. Ama inşallah tabii ki kötü bir durum yaşanmaz böyle normalleşiyoruz diye. Yine haberler açık. Rıza yatana kadar haber izliyor. Survivor'a bakıyor. Arada da haber kanallarına bakıyor. Ben hiç artık televizyonla ilgim yok ama dizilerim başlıyor. Haftaya Sefir'in Kızı başlıyor. Çok sevindim. Fragmanını gördüm. Çünkü akşamları sıkılıyordum. Bu sefer telefona çok sarıyordum. En azından dizim olduğu <laughs> zaman arada onlara bakarım. Öyle artık gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz yine inşallah. Hoşça kalın.